Kızılderililer Amerika kıtasının yerli halklarıdır ve genellikle Kuzey, Orta ve Güney Amerika'da yaşayan çeşitli kabilelerden oluşur. Kızılderili terimi Amerika'nın yerli halklarını genel olarak tanımlamak için kullanılır ve bu halklar farklı diller, kültürler ve yaşam tarzlarına sahiptir. Kızılderililerin kökenleri Asya'dan Amerika'ya binlerce yıl önce göç eden avcı toplayıcı gruplara dayanır. Bu gruplar Bering Boğazı üzerinden Amerika'ya geçerek kıtanın farklı bölgelerine yayıldılar. Arkeolojik ve genetik çalışmalar Kızılderililerin Asya kökenli olduğunu ve Amerika kıtasına bu göçler sonucunda yerleştiklerini göstermektedir. Kızılderililer birçok farklı kabile ve topluluktan oluşur. İşte bazı önemli Kızılderili toplulukları. Apache, Güneybatı Amerika'da yaşayan ve güçlü bir savaş kültürüne sahip olan bir topluluktur. Cherokee, Güneydoğu Amerika'da yaşayan ve tarım ile avcılıkla uğraşan bir topluluktur. Navajo, Güneybatı Amerika'da yaşayan ve yün dokuma, takı gibi el sanatlarıyla ünlü bir topluluktur. Sioux, Kuzeydoğu ve Orta Batı Amerika'da yaşayan ve savaş kültürüyle tanınan bir topluluktur. Kızılderililer tarih boyunca çeşitli zorluklarla karşılaşmış ve kültürlerini korumak için mücadele etmişlerdir. Günümüzde Amerika'nın birçok bölgesinde Kızılderili toplulukları yaşamlarını sürdürmekte ve kültürel miraslarını yaşatmaktadırlar.